Selamlar, 16 Temmuz 2022 Cumartesi akşamı, bayramdan bir hafta sonra. İkinci, hatta bunlar ilk tur fasulyelerim. Onlar olmuşlar. Şu anda onları topluyorum arkadaşlar. Bayağı da böyle siparişler aldım. Onları topluyorum bu akşam. Yarın siparişlerim var. Onları götüreceğim isteyen arkadaşlara. Gayet de güzeller. Böyle görüyorsunuz. <laughs> Mis gibi. İşte böyle ekiyorsun, biçiyorsun. Ektikten sonra da böyle emeğinin karşılığını aldıktan sonra insan çok çok mutlu oluyor arkadaşlar. Hem maddi olarak hem manevi olarak insan böyle çok çok mutlu oluyor. Yani çok da güzel fasulyelerim arkadaşlar, bakar mısınız? Yani arkadaşlar yağmurdan <laughs> sonra fasulyeler coştu, coştu, coştu. Güzel bir yağmur yağdı ve bir haftadan beri de bahçemi sulamadım. Yarın akşam veya pazartesi sabahı bahçe sulama zamanı geldi artık. Zaten o güzel yağmur bahçelere, tarlalara ilaç gibi geldi arkadaş. İlaç gibi geldi. Ve sıra geldi bu göke. Evet. Bir kökten bu kadar fasulye çıktı arkadaşlar. Ve ikinci köke geçtim. İkinci kökte böyle güzel güzel topluyorum. Bir de bu sene bamya olsun, fasulye olsun çok güzel para ediyor. Ondan sonra inanılmaz da güzeller. Gerçi bu sene enflasyon da fazla olduğu için böyle %300 enflasyon var Türkiye'de. Öyle her şeyde göründüğü gibi değil. Her ne kadar da böyle inkar edilse de enflasyon pazarlarda, marketlerde kendini gösteriyor. Bakalım burası ne alemde. Evet. Of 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 of. Burası da harika. Burası da harika. Evet, yeni bir videoda görüşelim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.